Hayatımız boyunca birçok kayıp ve zorluk yaşıyoruz. Kayıpların en büyüğü sevdiğimiz birini kaybetmek. Kaybı yaşamak bizim için çok zor bir süreç ve bu süreçte pek çok farklı duygu yaşayabiliriz. Yas, insanların kayıplarla başa çıkmak için yaşadığı doğal bir psikolojik süreçtir. Kişinin kaybı kabul etmesi, üzüntüyü yaşaması ve yavaş yavaş kabullenme, adapte olma ve yeni normale uyum sağlaması gerekir. Yas, kayıpla başa çıkmayı kişinin kendini keşfetmesini, büyümesini de sağlar. Yas süresi kişiden kişiye değişir ve her bireyin yolculuğu kendine özgüdür. Yas yolculuğunun uzunluğu, kaybın durumuna, şiddetine, destek alıp almadığına ve kişinin yas tutma stiline de bağlıdır. Bazen kişi tuttuğu acıyı sonlandıramaz ve önüne bakamaz. O acı daima içinde diri kalır, kayıpla yaşamaya çalışır.